TLY fonu yatırımcıları için bugün kötü bir gelişme yaşandı. Nedir bu kötü gelişme? Şöyle söylemem gerekiyor açıkçası. Tera yatırıma, değil mi? Hemen şöyle açalım, hemen şöyle görelim. Tera yatırım menkul değerler tavan tavan giderken bugün tedbir yedi SPK tarafından. Bu da tly fonu için açıkçası bir böyle kısıtlayıcı bir gelişme oldu. Şimdi bu kısıtlayıcı gelişmeler karşısında öncelikli olarak nasıl yol izlenir? Bizi etkileyen kötü şeyler ne? Bizler ne yapabiliriz? Biraz bunların üzerinde bir konuşma yapalım. Öncelikli olarak şöyle düşünebiliriz sevgili arkadaşlar. Fonun, değil mi? Kendi likiditesini, devasal bir likiditesi var tly fonunun. Yönetmek için ne yapıyordu? Hemen bir özet geçecek olur isek çatı şirketlerinden olan Tera menkul değerlere veya Tehol'e, hani bu tipteki firmalara, kendi çatı şirketindeki firmalara parasını park ediyordu tly fonu. Şimdi buradaki gerçekleştirdiği park etmeler sonucunda ise burada biz fonun hisse senetlerinde gözle görülür tavanlar görüyorduk. Şimdi buradaki tavanları ise değerlendiren yatırımcılar oluyordu. Buradaki yatırımcıların amacı şuydu. Oradaki aldığı hisse senetlerini piyasada teminat göstererek tekrardan o hisse senedine kredili alım yapma imkanı sunuyordu. Şimdi SPK bunu 21 Ocak itibariyle yasakladı. Ayrıyetten yasakladığı bir şey de şu oldu. Buradaki hisse senedi şu şekilde yukarı yönlü hareket ederken ayrıca bir de şirket, yani tly fonu, oradaki portföy yöneticisi isterse bunu açığa satış oluyordu. Şuradaki düşüşlerden de fona para kazandırıyordu. Bunu da yasakladılar. Dolayısıyla tüm bu yasaklamalar, SPK'nın yaptığı tüm bu müdahaleler bize ne dönüştürüyor sevgili arkadaşlar? İşlem hacminin ve piyasa derinliğinin azalmasına sebep oluyor. Daha sonrasında fonun performans kaybının yaşamasına sebep oluyor. Daha sonrasında fon şöyle bir şey yapmış olacak. Burada artık kendi çatı şirketlerine veya yatırım şirketlerine tedbir geldiğinde bu sefer ne yapmış olacak? Oradaki hisse senetlerine değil de ağırlıklı olarak yine ters repoya, kendi TP2 fonuna yatırım yapmış olacak. Yani likiditesini çekmiş olacak. Şimdi bu tip durumlarda bizim kendimiz bu anlamda ne yapabiliriz diye sorduğumuzda Yani ya kendimiz yine paramızı burada değerlendirmek üzere buraya koyabiliriz veya yine Tera'nın güçlü bir aylık getirisi olan, yani güçlüden kastım bir hisse senedi yatırımcısının beğenmeyeceği bir şey olabilir. Kendi para piyasası fonuna yatırım yapabiliriz ama bu sefer de portföyümüz çok defansif olur. Yani aylık getirisi gerçek anlamda düşer. Şimdi burada biraz daha sistematik olarak küreselde dünyada neler oluyor diye baktığımızda gördüğünüz üzere bugün Amerikan borsaları yaşanılan şu makro gelişmeler sebebiyle %2 geri çekildi. Ama bu %2 geri çekilirken bizim geri çekilmediğini gördüğümüz bir sektör var arkadaşlar. Bu sektör ise mesela enerji fuels gibi, uranyum enerji gibi, uranyum ETF'leri gibi daha böyle artık tematik hisse senetlerinin, tematik firmalarının olduğu bir alan olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada Türkiye'de bu şirketlere yatırım yapan bir fon var sevgili arkadaşlar. Kendimiz bu fona yatırım yapabiliriz. Çünkü biz bu fona neden yatırım yapabiliriz dersek, küreselde artık veri merkezleri ve yapay zeka tabanında gerçekleşen bir sektör doğuyor ve bu sektör açıkçası tüm firmaların tabanını derinden etkileyen çeşitli sermaye yatırımlarına dönüşüyor. Ama bunların hepsinin karşılanacağı enerji arkadaşlar uranyum ile gerçekleşir. Yani nükleer reaktörler uranyum ham maddesiyle yüksek gigawattlarda enerji üretir sevgili arkadaşlar. Bu enerji üretimi sağlansın ki firmaların gerçekleştirdiği sermaye yatırımları, değil mi? Şu anda zaten şu aşamada mesela Grönland meselesine de baktığınızda, Çin ile yaşanılan meselelere de baktığınızda, Ukrayna-Rusya meselesinin sonuçlandırılmasına da baktığınızda nadir temel elementleri ve enerji ile ilgili dönüştürülebilecek her türlü ham maddenin pazarlığının döndüğünü anlarsınız. Bunlar bu kadar değerli bir ortamdayken sevgili arkadaşlar, bunlar bu kadar şöyle göstereyim, değerli bir ortamdayken açıkçası teknoloji hisseleri bile geri gelirken bunlar tematik olarak yukarı yönlü Pump yapıyor sevgili arkadaşlar. Türkiye'de ise buna yatırım yapabileceğimiz bir fon bulunmakta. Biz bu hisse senetlerine teker teker yatırım yapmaya kalksak, işin vergisidir, komisyonudur, ne zaman alacağız, ne zaman satacağız, tek tek alırsak nereden neye alacağız, vereceğiz, bunların hesaplaması gerçek anlamda çok zor bir döngü. Ama Ata Portföy'ün URA fonu şu aşamada yüksek anlamda, yani tematik bir fona göre yüksek anlamda yatırımcı sayısına ulaşan ve performansını ise yavaş yavaş böyle artık gün yüzüne çıkaran bir fonu. Burada bizim bahsettiğimiz üzere buradaki belirttiğimiz küresel sektördeki tüm hisse senetlerine, Türkiye'deki enerji üretim ve ekipman gerçekleştiren hisse senetlerine, daha sonrasında uranyum ve nükleer enerji ETF'lerine, hepsine tek bir işlemde istediğimiz çeşitlemeyi sunan, hemen şurada da şöyle göstereyim sizlere. Bakın %67'sini yabancı hisse senedine, %13'ünü ise yaklaşık olarak Türk hisse senedine, %12'sini ise yabancı ETF fonlarını, yani yabancı fonlarının kapsadığı düşük oranda nakit tutan bir hisse senedi fonuyla karşılaşıyoruz. Bu ise bizim gibi artık TLY fonu çekirdek fon elde etmiş. Bu tip durumda kısıtlayıcı önlemler tarafında biraz daha fonun getirisine fren bastıran durumlarda biz bu getirilere bir itici güç aramak istiyorsak çeşitli temalara da yatırım yapmalıyız ki buradaki yaptığımız getirileri kendi çekirdek fonumuz neyse, bu örnek veriyorum TLY fon ise TLY fona, DFI fon ise DFI fona veya para piyasası fonu ise para piyasası fonuna, altın fonları, gümüş fonları ise gümüş fonlarına karlarımızı realize ederek koymamızı sağlayan tematik unsurlar olur. Ve bu da az önce bahsettiğim gibi artık böyle yükselen bir trendle birlikte %19 ila 20 arasında güçlü bir performansla sergilemeye başlıyordur sevgili arkadaşlar. Unutmayın ki bu tip fonlar kesinlikle tematik fonlardır. Yani çekirdek bir fon değildir sevgili dostlar. Dolayısıyla paranızın tümünü biz hadi teknoloji fonuna, tümünü uranyum fonuna veya tümünü blockchain fonuna kaydıralım gibi bir duruma getirirsek portföyümüzü ciddi anlamda eksiye de çekmiş oluruz arkadaşlar. Bizim için önemli olan şey şudur. Çeşitlenme bakımında şu aşamada Tera Portföy yüksek anlamda likidite ve Aktif olarak yönetilen hisse senedindeki tarafındaki bir stratejiyle güzel yönetiliyor. Yani isteyen çekirdek fon statüsünde tutabilir. Ama unutmayın ki bu da bir serbest fondur. Fakat şu anda getirileri dalgalı değil, daha da böyle defansif bir fon gibi çalışıyor. Bunların yanına ben sadece sizlere yatırım yapabileceğiniz alternatif bir global fonun önerisini gerçekleştiriyorum. Ki yatırımlarımızdaki o bizim bahsettiğimiz risk seviyesi var ya, o biraz daha böyle hareketlensin ki negatif veya pozitif alanda getiriler elde edelim. Tabii ki amacımız pozitif anlamda getiri elde etmek. Her türlü temaya her daim yatırım yapılmaz. Trump dönemi boyunca ben uranyum enerjinin gerçekten kayda değer bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.